Güneşin gitmesi şok ama açar açmaz. Aa, sanki böyle denizden çıkmışım, oturuyormuşum gibi bir hissiyat var. Şu an saçımın ıslaklığından alıyorum. Ben sadece duştan çıktım. Daha hiç denize giremem şu an şaka. Önceki sene olduğu gibi yine tüm makyaj videolarım burada olacak. <laughs> Sürekli kamerayı burada açacağım. Merak etmeyin. Şimdi şöyle, Instagram'da çok fazla yeni ürün deniyorum bu aralar. Çünkü çok fazla alışveriş yapmış olabilirim. YouTube'da da bunun bir kısmını short olarak atıyorum ama izlemiyorsunuz ya da beğenmiyorsunuz, bilemeyeceğim. O yüzden bu videonun konsepti de yeni aldığım ürünlerle bir makyaj yapmak ve makyaj da sadece makyaj yapmak gibi olmasın diye sanki böyle tatildeymişiz, denizden çıkmışız, duşumuzu almışız, akşam yemeğine inecekmişiz gibi hazırlanacağız. Yani aslında öyle güzel, tatlı bir tatil makyajı yapacağız. Aralarından açtığım, kullanmaya çoktan başladığım ürünler de var. Açmadığım, şu an ilk kez burada YouTube'da göreceğiniz ürünler de var. Instagram atmayacağım onlara da yine iyisiniz. Ama tabii çok fazla dudak ağırlıklı ürün aldığım için hepsini aynı anda sürüp deneyemeyeceğim için onları bir gidip Instagram'dan bakın derim. Bir bakın nelermiş, nasıllarmış falan filan. Şimdi normalde hemen ten makyajımı yapıp gelecektim. Çünkü ten ürünü hakkında hiçbir şey almadım. Ama burada ten ürününden de önce kullanmamız gereken bir şey var. Güneş kremimiz var. Bunu Gratis'in yüzde kaçtı ya? Gratis markaların yüzde seksenine özel bir indirim olmuştu ya. O zaman almıştım. Bakın açmadım bile hala. Benri'nin bu güneş kremi çocuklara özelmiş elli S P F. Ben Nive'ninkini kullandım ki o da çok güzel bu arada. Çok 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 güzel. Bakalım bu nasıl? Bunu deneyeceğiz şimdi. Bunu açmadım. Altını çiziyorum. Tabii bunun ne kadar başarılı olduğunu güneş altında bir test etmemiz gerekiyor ama ben bugün evdeyim. Suya dayanıklı olduğunu söylüyor bu arada. Bu videonun konseptini değiştirip denizde giden kız makyajı olarak da çevirebilirim her an. Aa, bunu nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama böyle içinde kırmızı noktalar var. Bakın şimdi durun, göstermeye çalışacağım. Şöyle görebiliyor musunuz? Bunun ne olduğunu çok merak ettim şu an. İlk defa böyle bir şey gördüm söyleyebilirim. Yapısı bu arada normal güneş kremleri gibi ya. Ekstra bir şey yok. Böyle yoğun. Kokusu da öyle. Bir güneş kreminin kokusu nasıl öyle. Emilim birazcık zor gibi. Yani direkt böyle güneş kremini sürüp denize girerseniz bu güneş kremi akar. O yüzden böyle bir on on beş dakika emilmesini bekleyeceksiniz gibi. Dudaklı hissiyat şu an sevmem. Sanki böyle makyajın altında çok olmazmış gibi, kendi başına kullanılması gerekiyormuş gibi hissettim. Wet n Wild'ınki öyle değildi ama şimdi fiyat performans olarak baktığım zaman şimdi ben bunu yüzde seksen beş indirimde kaça aldım bile bilmiyorum. elli liraya otuz liraya bir şey almış bile olabilirim. Hemen bir ten makyajımızı yapıyorum. Sonra asıl denememiz gereken ürünlere geliyoruz. Şimdi fark ettiğim bir şey var. Az önce güneş kreminin içindeki şeyler ne falan diyordum ya arkadaşlar. Onlar sim. Her yer şu an sarı sarı sim. Gözüküyor mu gözükmüyor mu asla bilmiyorum ama Ablamdan görüp influence oldum. Bu arada ablamı da ben influence ettiğim, hani Flormar'ın allığını, tintini istiyordu daha doğrusu. O yoktu. Ben de pastelinkini önerdim. Sadece dış görünüşüne bakarak önerdim. Onda denediğimde çok beğendim. Ama nedense kendime gelince beğenemedim. Beğenemedim değil aslında, beğendim ama çok çabuk sabitleniyor. O yüzden sürer sürmez onu dağıtmanız gerekiyor. Bu tinti bir fırçayla dağıtmayı deneyeceğim bu sefer. Bunun böyle aplikatörü sanki ruj sürecekmişsiniz gibi. Rengini vermek konusunda aşırı bir sorun yok. Rengini çok güzel veriyor. Fırçayla dağıttığınızda bu arada çok çok daha iyi veriyor. Ama bunda ne var biliyor musunuz? <laughs> Hızlı olan kazanır. Fırçayla sürüp üstünden bir şey geçtim. Mesela şu an sabitlendi. Ve bunu böyle yerine oynatamıyorsunuz. Başkasının malı olunca işte böyle oluyor. Başkasından görünce bir hoşunuza gidiyor, istiyorsunuz. Onu elde edince yok. Şimdi buraya fırçayla sürdüm. Bu halini görün diye. Şu an bir tık böyle uçtu gibi de. Ya da bilmiyorum, son dakika fırça darbesi vurmasaydım daha net görebilirdik. Aynı şekilde burayı da sürdüm. Sadece süngerle yapacağım. Yok oldu şu an. Evet, görüyorsunuz. Ya bence anlatmaya gerek yok. Şöyle durunca bile belli oluyordur. Fırçayla dağıtın bunu. <laughs> Bunu fırçayla dağıtın. Zaten çok fazla böyle allık kadın değilim. Yeni yeni alışıyorum böyle pembe allığa. Burası fazla oldu. Burası az oldu. E, güneşten yandık yani. Ne yapalım? Hatta şöyle bu güneşten yanmış efektini arttırıyorum. Evet, gerçekten şu an güneşten yanmış gibi duruyoruz. Oh be. Şimdi sizin için dudaktaki etkisini de görün diye şöyle dudağa da süreceğim birazcık. Dudağa sürünce şöyle değişik özelliği var arkadaşlar. Yakıyor hani. <laughs> İlk başta sürdüğünüzde yakıyor. Neden yaktığını asla anlamadım ama. Evet, böyle. Çok tatlı, çok doğal. Şimdi diğer bir ürünümüze geçiyoruz. Şöyle Gratis'te kasa önünden bir glitter aldım. E, bu rezaleti denedim zaten. Şöyle göstereyim. Çok kötü. <laughs> Yani elli lira gibi bir şeydi ama o elli lirayla gidip bir yemek yiyebilirim. Çiğ köfte falan ucuzundan. Çok da bir şey yapılmaz ama olsun. Sonra bana Instagram'da bu Bielis'in glitterlerini önerdiniz. Bunları denedim. Yani daha doğrusu sarısını denedim. Kırmızıyı denemedim. O yüzden YouTube'da da bu kırmızısını deneyelim istiyorum. Bunun yapısını elime aldığım ilk an sürdüğümde dedim ki bu bana küçüklükten bir şeyin yapısını hatırlatıyor ama bulamadım. Böyle çok yapış yapış bir yapısı var. Sabitlenmesi için birazcık kuruması gerekiyor. Ben bunları böyle farmış gibi kullanmayı seviyorum. Ya da highlightermış gibi burayı yaymayı. Ama içinde herhangi bir şekil olmadığı için highlighter gibi kullanmıyorum. Mesela bunun içinde ay ve yıldız şekilleri falan vardı sarı sarı. Güzel duruyordu burada. Ama bunları sadece böyle, yani bu bir şeyin yapısını çok hatırlatıyor. Gözünüzü açıp kapattıkça böyle yapış yapışlı hissedebiliyorsunuz ama bir süre sonra geçiyor. Ne kadar belli oluyor oradan bilmiyorum ama güzel duruyor, tatlı. Bu arada bu ikisini de yüz seksen indirimden almıştım. Şimdi eyeliner, eyeliner, aylardır denenmeyi gerçekten kulağıma su kaçıp denizden çıkmış gibi hissediyorum.
Denenmeyi bekleyen bu eyeliner deneyeceğiz. Beulis'in. Normalde biliyorsunuz o meşhur yeşil mor kalem eyelinerlerini. O yüzden çok bunlar tercihim değil. Çok süremiyorum ama fırçası çok güzel, çok ince. Birazcık beni korkutmuyor değil de <laughs> korkutuyor ama deneyeceğim. İlk defa deniyorum bu arada. Evet, açtım, baktım, elimde denedim ama hiç çekmedim. Çok fırça hakimiyeti, el, el hakimiyeti istiyor. Çünkü böyle bastırırsanız direkt ulup <laughs> diye yapacak. O kızı hatırladınız mı? Bu arada sandığım kadar zorlamıyor. Bence gayet güzel. Renk verişi falan çok güzel. Ki bence böyle sok çıkar şeklinde olduğu için o kalemlere göre daha iyi renk veriyor. Ve daha fazla gider gibi. Çünkü kalemler cidden bir süre sonra renk vermiyor ve beni aşırı deli ediyor. Böyle bin kere geçiyorum. Ben bunu başarılı buldum. Gerçekten onda dokuz. Neden bir puan kırdım? Ucunun aşırı ince olmasından ve beni germesinden bu durumun. Şimdi gelelim maskaramıza. Bu da Beulis'in maskarası. Ya bunu da yalan olmasın bayağıdır deniyorum. Ve bunu da sonradan fark ettiğim, ilk başta gerçekten böyle Instagram'da denedim bunu da. Denerken çok beğendim. Fırça yapısını çok beğendim. Sürüşünü çok beğendim. O verdiği etkiyi çok beğendim. Ama bir kusuru var. Asla çıkmıyor. Asla çıkmıyor ya. Böyle makyaj temizleme suyuyla temizliyorsunuz ya. Arkadaşlar birkaç gün boyunca o siyahlığı alt kirpiklerinizin altında duruyor. Asla çıkaramıyorsunuz. Yani öyle lanet bir şey. Bu özelliği sonradan fark ettim ama şimdi süreceğim ve aradaki farkı göstereceğim. Fırça yapısı bence biraz daha alışılagelmişin dışında ama çok güzel duruyor. Şimdi şöyle aradaki farkı ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şöyle yapıp bence anlaşılıyordur. İlk sürüşteki etkisi böyle gerçekten. Bu ürünlerin özelliklerini söylerken, beğendiğim şeyleri söylerken fiyat bazlı konuşuyorum tabii ki de. Hani bu kaç liraydı ya? Hiç hatırlamıyorum, yalan olmasın ama yetmiş seksen lira civarı bir şey gibi hatırlıyorum. Öyle aldığımı hatırlıyorum. Tamamen fiyatına göre yorum yapıyorum. Tabii de bir gidip üç yüz dört yüz liralık ya da bir Maybelline'in maskarası kadar etkili mi? Hayır. Kesinlikle değil. seksen yüz elli bile olsa ben bu maskarayı tekrar tekrar alırım. Dediğim gibi sadece bir kusuru var. O da asla çıkmıyor olması. Ki denize de bu bizim çok işimize yarar. Şimdi burada size göstermek istediğim birkaç tane ürün var. Beulis'in yine. Hep Beulis. Tek marka makyaj Beulis gibi oldu ki böyle videom vardı. Bu Beulis mini likit rujlarını çıkartmış. Hatırlarsınız glosslarını. Gloss likit karışık setleri falan vardı. Direkt böyle dört tane, bir tanesini annem çaldı. Mini likit rujları var. Bunu sadece bir tane Gratis'te gördüm ve hatta tek olduğunu düşündüm. Çünkü böyle üstünde güllü falan bir şeyler de vardı ve Isparta'ya özel diye bile düşündüm. Bunları Instagram'da deniyorum. Tekrardan şimdi burada denemeyeceğim. Merak ediyorsanız Instagram'dan renklerine bakabilirsiniz. Dördüncüsünü de orada görürsünüz. Sonra yine Beulis bir tane biberli, dudakları aşırı yakıp dolgunlaştıran bir gloss çıkardı. Ve herkes dedi ki Beulis Böyle marifetlerim vardı. Niye daha önce bunu yapmadın? Bunu da yine Instagram'da deniyorum. Böyle kocaman bir aplikatörü var. Bu arada aplikatörü çok güzel. Ama ben rengini de göstereyim. Rengi de böyle diliniz değdiğinde gerçekten yanıyor. Ama öyle abartıldığı kadar wow derece bir dolgunlaştıran bir şey yok. Evet yakıyor bu arada ve yakması diğer bu tarz yapılan glosslara göre bir tık daha fazla. Yani bu ürünün fazla abartıldığını düşünüyorum. Çok merak edip almıştım ve çok bir rengi kalmamıştı. Herkes <laughs> sömürmüş. En uygun rengi buydu ve bunu aldım. Şu anki makyajıma da yakıştı ama çok böyle bu tarz şeyleri sevmiyorum. Hatta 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 az önce gözümün önündeyken şimdi arayın ki bulasınız ya. Bunu alırken bunun yanında şöyle yine birisi bir yeni çıkan gloss ruj, ne olduğunu bilmiyorum. Bunu gördüm. Bu arada aşağıdaki tint çıkmıyor <laughs> yine. Dudağım fazlasıyla yandı. Bunu ben çok sevemedim ama deneyeceğim yine sizin için. Bu arada bunun da dolgunlaştırma etkisi var. Dudak dolgunlaştırıcısı olarak geçiyormuş zaten. Şimdi bu diğer o biberli ve yakan gloss'a göre rengi bence daha başarılı. Ben bu rengini daha çok beğeniyorum buna göre. Çünkü diğeri daha çiğdi. Yani öyle bir hissiyatı var ki yapış yapış geliyor. Asla düzelmiyor. Normal bir kalemle çerçeve yaptıktan sonra ruj sürdüğünüzde de bunun etkisini <laughs> görebilirsiniz. Tek verdiği şey parlaklık. Asla dudak dolgunlaştırıcı diye almayın. Sonra az önce o gloss'u ararken bunu gördüm. Bunu da yeni aldım. Hatta bunu alma nedenim böyle bir şey gördüm ve bunun ne olduğunu <laughs> merak ettim. Burası normal böyle ruj arkadaşlar. Burası da gloss tarafı. İkisi bir arada. Renkleri hep bana olmayacak, benim sevmediğim tarzdalar. Sürüm bu arada çok kolay. Kesinlikle bu rengini almayın bence ama bu rengi iki yüz Maple Leaf. Ama farklı renklerini kırmızı falan da vardı. O da dikkatimi çekti. Hatta onu da alsam mı diye düşündüm. Alsam denerdiniz. Siz de görürdünüz, ona göre alırdınız ama hayır. Gloss'unu sürüyorum şu an. Bu arada bence ikisinin bir yerde olması müthiş bir özellik. Bence gloss'uyla daha da güzel duruyor. Gloss çok güzel. Gloss tek başına da kullanılabilir. Tek derdim rengi, o yüzden böyle bir iki puan sırf renginden kaynaklı. Diğer renklerini de alırsam deneriz, bir onlara da bakarız. Şimdi artık asıl star ürünümüze geldik. Pastel'in gloss'u. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz bir zamana damgasını vuran glosslardan. Ben de o zaman almıştım ama ben bu rengini almıştım. Şimdi bu rengini aldım. Çünkü bu rengi çok kötü. Instagram'da bunun karşılaştırmasını da yakında bulabilirsiniz ya da belki bunu attığımı çoktan bulmuşsunuzdur, bilmiyorum ama ikisi çatışıyor. <laughs> Bunu hiç sevmiyorum bu rengini. Yanlışlıkla aldım zaten, internetten almıştım. <laughs> Bu rengi arkadaşlar iki yüz üç Cotton Candy rengi. iki yüz beş Just Natural rengi. Bunu açmadım bile ve bunu o kadar merak ediyorum ki sırf burada açmak için açmadım. Ama bunu bir kere arkadaşımdan denemiştim gibi hatırlıyorum. Yani biliyorum nasıl bir renk vereceğini ama yine de çok heyecanlıyım. Ah, yeni ruj. Yeni ruj açma sesi.
Yeni gloss. Sıçrayacak diye korkuyorum az önceki gibi. Şimdi benim bunda sevmediğim şey aplikatörü. Büyük, fazla kaba yani. Bunu tasarlarken hangi dudağa göre tasarladınız? Hiç renk vermedi. Hiç renk vermedi. Verdi mi? Bu beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Rengini bu şekilde beklemiyordum. Çünkü duran aynı mı arkadaşlar? Dudağın aynı rengi gibi. Kesinlikle bu arada buna göre çok daha güzel ama renk vereydin. Benim denedim bence bu değildi. Bulacağım o ruju. Bulacağım. Gerekirse tüm serisini tekrar alacağım ama bulacağım o ruju. Çünkü bu değildi. Bu çok doğal. Gerçekten just natural sadece. Güzel ama heveslendiğim kadar değil. Heveslendiğimiz şeylerin sonu hep böyle bitiyor. Nasıl olmuşum bacım? Bence tam denize gidiyoruz. Tatlı yaz makyajı, güneşten yanmışız gibi bir efekt. Beyaz gömlek, ıslak saç, yanmış efektli bir makyaj benim için yazın konseptidir. Ayaklarım o kadar bağdaş kurmaktan yoruldu ki. Evet dostlarım, benim makyajım bu kadardı. Bitti. Yeni aldığım ürünleri de sizle beraber tekrar denedik ya da ilk defa denedik. Denememi istediğiniz ürünler varsa ya Instagram Reels'ın altında ya da bu videonun altında toplayabilirsiniz. Lütfen ama lütfen çok pahalı olmamasına dikkat edin. Çünkü benden bir arkadaşımız Kiko'nun gloss'unu denememi istedi. <laughs> Kiko bana belki sponsor olursa olur. <laughs> P R paketi falan göndermek ister. Olur yani, kabul ederiz. Bu arada bu ürünlerin hiçbiriyle bir işbirliğim yoktur. Reklam değildir. Bunun dalgasını geçtikten sonra öpeyim sizi gelin. O zaman daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız makyaj videolarının, artık makyaj videosu çeken kim kaldı ki gerçekten? Beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Artık yedi yüzü çoktan aştık ve bine çok az kaldı. <laughs> Beni heyecanlandırıyor birazcık çünkü heyecanlandırıyor. Öyle mutlu oluyorum ben de. Çok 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 öpüldünüz. Diğer videoya kadar sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.